Yani çok rahat bir şekilde kalkıp da Allah Celle Celaluhu hakkında, peygamberler hakkında böyle cümleler kullanabiliyorlar. Bu kadın da şimdi çıktı dedi ki peygamberlerin yolundan gitmiyor ya, kendi kendine bir yol seçmiş ya, onun için peygamberler bir önem sahibi değil. Kalkıp da Adem Aleyhisselam ile Havva annemize cahil deyince herkesin tepki vermesi gerekiyordu değil mi? Herkesin. Yani aslında yüzde doksan dokuzun Müslüman olduğunu söylediğimiz böyle bir memlekette bu kadının böyle bir şey söylemeye cesaret bile edememesi gerekirdi. Korkması gerekirdi ya. Ama bakıyorsun bu kadın çıktı bu sözü söyledi, bu cümleyi söyledi. Ama ona sahip çıkan kesimler kim, hiç dikkat ettiniz mi? Bu olay ilk çıktı, ben direkt onların kanalını açtım, dedim bakayım ne diyorlar bunlar. Onların hani belli iki üç tane kanalı var o tayfanın. Dedim bakayım ne diyorlar. Direkt bunu savunuyorlar. Ne olmuş? Ne olmuş yani Adem ile Havva demiş. Alt yazıya da şöyle yazmışlar. Şarkısında Adem ile Havva dedi diye kendisine e, provokatörce saldırılar yapıldı diyor. Bak şarkısında Adem ile Havva dedi diye. Ulan Adem ile Havva dedi diye mi biz tepki gösteriyoruz? He? Cümlenin tamamını yazsana. Selam söyle cahil Adem ile Havva'ya dedi desene. Öyle yazsana. O yazının çirkinliğini sen okuyunca senin hiç mi miden bulanmıyor? Yok, onda iman midesi yok ki bulansın. Çinlilerin affedersiniz kurbağa bacağı yerken mideleri bulanıyor mu? Bulanmıyor. Niye? Ama benim senin bulanıyor değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Arap oğlu diyen veya çöl Arabisi diyen, Kur'an-ı Kerim'e çağ dışı diyen bir topluluğun kalkıp Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemize cahil denmesini yadırgamalarını beklemezsiniz değil mi? Beklemeyiz yani. Ne olmuş diyorlar ya, bu kadın kalkıp da bu cahil kelimesini Atatürk için kullanmış olsaydı ne olurdu acaba? Kıyamet kopardı değil mi? Ulan peygambere söylemiş bu sözü. Hani bizim inancımıza saygı göstermesi gerekir. Hani bizim inancımıza saygı göstermesinden önce gelen bir şey var. Nedir o? Adem Aleyhisselam'ın şahsiyeti ya. Sen Adem Aleyhisselam'ın şahsına öyle bir hakaret yapamazsın. Bizi geç. Bizden sebep hürmet duyma. Pe o zatın kendi şahsından sebep tazim göstermen gerekir senin. Kalkıp da böyle bir lafı diyemezsin sen ya. Peygamber olmayan hiçbir Allah katından maddi manevi itibarı olmayan bir adam hakkında bile sen kalkıp böyle bir cümle kullanmıyorsun. İlk insan ve ilk peygamber hakkında kalkıp böyle bir cümle kullanıyorsun. Bir kıyas yapmak gerekir ya. Neymiş efendim? İşte kinaye yapmış. İnsanları kastetmiş. Adem ile Havva'dan kastı ve erkekler ve kadınlarmış. Allah onun da yaptığı kinayenin de anlatmak istediği, kastetmek istediği şeyin de belasını versin. İkisinin de canı cehenneme. Bize ne neyi kastetmiş? Sizin o değer verdiğiniz bütün o adamları kinaye yapmak istediğimizde kullanalım. Hazmeder misin böyle bir şey? Yani niçin bir peygambere böyle bir şey söylüyorsunuz diye tepki gösterdik ya, biz yobaz olduk. Biz cahil olduk.
Adam öyle diyor. Diyor ki bu şarkı ya ne var ki bunda? Çok güzel bir şarkı bence. Hatta diyor ki tribünlerde söylenebilecek bir şarkı bu. Ama maalesef ki maalesef ki bu dinin sahibi olmadığı için, hiç kimse bu dine sahip çıkmadığı için böyle oluyor kardeşler. Bak yani bugün Türkiye'de bu kadına en azından Diyanet'in bir dava açması gerekirdi ya. Sen Diyanet İşleri Başkanlığısın ya. Şuna bir dava açsana, en azından şarkısı bir silinsin ya YouTube'dan oradan buradan. Söylenmesin, yasak insin. Desin ki toplumun inancına hakaret içeriyor, yasaklansın bu. Bütün hoca, bütün hoca kardeşlerimizden de acizane buradan bir ricam var. Diyanet kara liste diye bir liste oluştursun. Ve bu şekilde ömründe, yazılarında, şarkılarında, filmlerinde, bir konuşmasında nerede olursa olsun dine hakaret veyahut onu veya dini veya dini herhangi bir alametin nişanını alaya alan, hafife alan, istihza eden herhangi bir konuşmayı yapmış insanlar o kara listeye alsın ve bu insanlar geberdiği zaman leşlerini camiye getirmesin. Desin ki bu adamımız falanca tarihte, falanca konuşmasında veyahut yazısında dine şu hakarette bulunmuştur. Böyle bir cümleyi kullanan kişi din dairesinden çıkar. Din dairesinden çıkmış bir kimsenin ise cenaze namazı kılınmaz. Bu nedenle biz bu kimsenin cenazesini kılamayız. Götürün meyhaneden kaldırın, Timurtaş Hoca'nın dediği gibi. Götürün pavyondan kaldırın. Adam demiyor mu zaten geçen bir tanesi öldü. Cenazesinde demedi mi? Öbür tarafta bir meyhanede kafaları çekiyorlardır. Demedi mi adam? Meyhane kafalı işte. Bu adamın götürüp cenazesini meyhaneden kaldırsınlar. Niye getiriyorsun camiye? Adam ömrünü camiye, işte İslam'a, Kur'an'a, peygambere, o makama düşman olarak geçirmiş. Sen hala kalkıp getirip bize zorla cenaze namazını kıldırtıyorsun. Ebu Bekir Sofuoğlu'nun dediği gibi mübareğin zaten namazı da kendileri kılmıyor ki kendi akrabaları. Böyle adamların, bu da yarın bir gün geberecek. Yarın bir gün getirecekler camiye, cenazesini eşrafı akrabı kılacak mı? Kılmıyorlar, onların hayatında namaz ne gezer? Geliyorlar yine cami cemaati kıldırıyor. Kendileri takıyorlar kapkara gözlü, arka tarafta duruyorlar böyle. Fotoğrafta koyuyorlar buraya. Kılıyorlar mı sanki? Yok. Biz olmasak namazlarını kendileri de bile kılamıyor. Madem bu seviyedeler, niye getiriyorsun sen camiye abicim bunu? Ne işi var bu adamın camide? Kedi köpeği de getirelim camide kaldıralım o zaman. Değil mi? Onlar daha layık. Hangi köpeğin gördün gitti cami, cami duvarına işedi? Böyle bir köpek gördünüz mü? Ben görmedim. Veya bir kedi gördünüz mü? Yok. Ama bu bunlar yapıyor. Bak peygambere hakaret ediyor. Sen bu adama şimdi kalkıp hangi hayvana kıyaslayacaksın bunu? Hakaret olur. Ahirete yakana yapışır. Vallahi sen bu insanlara köpek desen ahirete köpek sana yapışır.
Benim dayım öyle anlatırdı. Derdi ki Allahu Teala Hazretleri domuzu huzuruna çağırdı. Dedi ki ben senin etini kullarıma haram ettim. Benden şikayetçi misin? Domuz diyecek ki ya Rabbi sen benim Rabbimsin. Benim senden şikayetçi olmam haddim değildir. Sen nasıl murad ettiysen öyle olsun. Öyledir. Ben senden razıyım, sen benden razı ol. Yalnız şikayetçi olduğum bir zümre var. Kimdir o? Ya Rabbi seni inkar eden kullarını benim ismimle çağıranlardan ben şikayetçiyim. Seni inkar eden kafirlere domuz ismi takanlardan ben şikayetçiyim. Çünkü ben seni inkar etmiyorum. Benim o kafirlerle ne gibi bir ortaklığım var ki tutup o kafirleri benim ismimle çağırıyorlar. Ben seni zikrediyorum. Bizim bir tane hocamız hatta o domuzun sesini taklit ederek derdi ki o da zikrediyor. Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh rahmetullahi aleyh buyuruyor ki domuzun sadece eti haramdır, o kadar. Onun dışında hayvanların arasında günahkar hayvan, e, sevaplı hayvan diye bir ayrım yok. Bütün hayvanlar eşit yani. Ha belki zikirleri farklıdır. Kitaplarda öyle geçiyor. Allah'ı en çok zikreden kurbağadır. Rivayetleri var. Ama günahkarlık hususunda günahkar hayvan diye bir şey yok yani. Domuzun da domuz olmasının sebebi herhangi bir günah işlediğinden değil. Mevla imtihan olsun diye onu öyle yarattı. Onun etini haram etti. Ha belki e, eti zararlı olduğundandır. Belki başka bir şeydendir. Ama Allah-u Teala Hazretleri hikmet gereği onun etini haram etti. Ama e, sen kalkıp da kafirleri domuz ismiyle çağırdığında bak mahş- kıyamet günü, mahşer günü domuz senden şikayetçi oluyormuş. E sen şimdi bu insanları hayvan ismiyle bile çağıramıyorsun. Çünkü yaptıkları şeyi hayvanlar bile yapmıyor. Allah-u Teala Hazretleri akıl fikir versin. Ve bu şeylerin konuşulması gerekir. Onlara inat konuşulması gerekir. Onlar yobaz dedikçe konuşmak gerekir. Yobaz ne demektir biliyor musunuz? Yıllardır muhafaza kesimi, dindar kesimi yobazlıkla itham ediyorlar. Yobaz diyorlar. Daha bu kelimenin altını bile dolduramıyorlar. Yobaz ne demektir? Kendi düşüncesini, kendi fikrini karşı tarafa zorla kabul ettirmeye çalışmak demektir. Kendi fikrini, kendi düşüncesini karşıda, karşısındaki insana zorla kabul ettirme gayretidir. Allah aşkına bu ülkede yıllardır bu hareketi kim yapıyor? Biz sarık takmıyor diye kimsenin kafasını kestik mi? İdam ettik mi? Etmedik. Ama şapka takmadı diye idam ettiler. Kur'an-ı Kerimler yasak edildi. Şimdi yobaz biz mi oluyoruz? Şimdi bunlar kalkıp da bizim dinimize hakaret ediyor. Biz mi yobaz oluyoruz? Onlar ne dese desinler. Allah-u Teala Hazretleri kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki kim Allah'a, onun meleklerine, onun peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmanlık ederse bilsinler ki Allah da kafirlerin düşmanıdır. Allah-u Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'a eşyanın ismini say dediğinde Adem Aleyhisselam ezelden ebede rivayetlere göre bütün eşyanın ismini sayıyor. Ve melekler Hazreti Adem'in ilmine hayret ediyorlar. Şaşıp kalıyorlar.
Allah-u Teala Hazretleri hadi siz bu eşyanın ismini sayın dediğinde onlar dediler ki ya Rabbi biz senin bize öğrettiğinden başka bir şey bilmeyiz ki. Allah-u Teala Hazretleri bakın ben sizin bilmediğinizi bilirim demedim mi? Buyurdu onlara. Yahu Cebrail Aleyhisselam'ın bile içinde olduğu melekler, meleklerin tamamı Adem Aleyhisselam'ın ilmine hayret ettiler. Subhanallah dediler. Sen kalkıp meleklerden bile daha alim olan bir peygamber hakkında cahil diyorsun. Asıl cahil sensin. Cehaletinin içinde geber git. Neymiş efendim? Bir, bir e, bu ülkede halka mal olmuş biri. Mal olduğu kesin de mal olmuş millete. Bize ne memlekete mal olmuş? Bana ne faydası var? Sabahtan kaç yıldır, belki kırk senedir bu şarkı türküyü söylüyor diye. Onun söylediği şarkılardan sebep hangi fakirin karnı doydu? Hangi fakirin ocağı yandı? Hangi fakirin fakirliği son buldu? O şarkını söyledi fakirlerin üzerinden, yoksulun üzerinden şarkısını söyledi, parasını kazandı. Fakir yine fakir. Yoksul yine yoksul yani. Mal olmuş da kime ne faydası olmuş? Bir faydası yok ki. Sen kalkıp da böyle bir, hani onların katında belki değerli bir iş olabilir, kıymetli bir iş olabilir yaptığı şey. Kalkıp da sana insanların inandığı bir peygambere hakaret etme hakkı ver? Vermez. Hadsizliktir. Ne yazık ki dediğimiz gibi bu dinin sahibi olmadığı için böyle istedikleri gibi at koşturuyorlar.